Merhaba sevgili dayicomics takipçileri. Bugün sizlerle arka bahçeden yaptığım muhteşem çizgi roman alışverişini inceleyeceğiz. Tabii ki en büyük yardımcımız falçata. Hemen bakın şunları da kesiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada arka bahçe çizgi roman yazıyor. Kutu epey sağlam. Bakalım İçindekiler nasıl? Son bir yer daha kaldı. Evet. Kartonundan çıkardığım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pat patlı poşet içinde. Bu da biliyorsunuz çizgi romanlar için ekstra bir koruma. Evet sevgili abonelerim. Pat patlı poşeti çıkarttım. Ve şimdi de bakalım neler aldım. Onları görelim. İlk satın aldığım çizgi roman Yenilmez Demir Adam 5 Kabus. Yenilmez Demir Adam, dünyanın en çok aranan adamı 1. cilt. Yenilmez Demir Adam, dünyanın en çok aranan adamı 2. cilt. Böylelikle Yenilmez Demir Adam serisinin ilk 3 kitabını almış bulunmaktayım. Sonrasında ise The Amazing Spider-Man American Son ve yine The Amazing Spider-Man Kızıl Saçlı Yabancı'yı aldım. Evet arkadaşlar, şimdi çizgi romanların genel kondisyonundan bahsedecek olursak, Yenilmez Demir Adam'ın 1. cildi ve 2. cildinde hemen hemen hiçbir sorun yok. Gayet güzel. Aynı zamanda Amazing Spider-Man'in de kızıl saçlı yabancı cildi gayet iyi. Fakat Yenilmez Demir Adam'ın 3. cildinde görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şurada hafif kabarıklıklar var. Şu tarafta yani böyle ufak ufak kabarmış maalesef. American Son cildinin de şuraları biraz yamulmuş ve sırtta şurada ve şurada hafif soyulmalar var. Normalde ben böyle çizgi romanları tabii ki koleksiyonuma koymuyorum. Ben de çok titiz biriydim bu konuda. Çizgi romanlarımın cillop gibi olmasını isterim her zaman. Fakat artık şöyle bir durum var. Çizgi romanlar aşırı derecede pahalandı.
Ve bunların yenilerini almak veya geri gönderip yenilerini talep etmek istemiyorum. Bir tanesi para kaybına yol açıyor, diğeri de zaman kaybına yol açıyor. Size de tavsiyem, eğer çok büyük sorunları yoksa, örneğin dağılmış bir cilt, soyulmuş bir kapak, kırılmış bir kapak veya çizgi roman içerisinde sayfalarda bir problem yoksa, okuması problem yaratmıyorsa siz de çok fazla kondisyona takılmayın arkadaşlar. Çünkü biz şu anda korona sayesinde bu indirimleri aldık ve çok uyguna çizgi romanlar alabiliyoruz. Normalde bu aldığımız fiyatın en az 5-10 lirası daha fazlasına alıyorduk. Yani düşünün, bu korona işi bittiğinde bu kitaplar tekrar eski fiyatlarına dönecek. O zaman cebimizi daha da yakacak. Ve şimdi aldığım son çizgi romana geçiyoruz arkadaşlar. Daredevil Yeniden Doğuş Hardcover cildi. Hem de bu varyant kapaklı hardcover. Şöyle size arka tarafını da göstereyim. Bakın. Bir de şu hardcover tok sesini duyduk mu işlem tamamlandı. Keşke Türkiye'de de Amerika'daki gibi her çıkan çizgi romanın, yani çizgi roman cildinin aynı zamanda hardcover'ı çıksa, biz de böyle kondisyon problemleriyle uğraşmasak. Ama biliyorsunuz ki bunun için bizim sektörün gelişmesi, daha fazla insanın çizgi roman alması, kısaca sektörün büyümesi gerekiyor. Sektör ne kadar büyürse yayın evleri de bizim taleplerimizi o kadar dikkate alır. Bu arada şunu söyleyeyim, ben aslında Babil'den de alışveriş yapmıştım ve Babil'deki alışverişimle arka bahçedeki alışverişimi birleştirip size sunacaktım. Fakat Babil kargoyu ancak pazartesi günü postalayabilecek gibi gözüküyor. Arka bahçeden verdiğim sipariş ise 2-3 gün içinde elime ulaştı. Yani ben pazartesi günü sipariş vermiştim. Perşembe yanılmıyorsam elime geçti. Gayet de hızlı bir şekilde aldım siparişimi. Durum da böyle olunca sizi daha fazla bekletmemek için arka bahçe siparişini tek olarak gösterdim. Babil elime geçince de Babil siparişini de başka bir videoyla yine sizlere tanıtacağım. Evet sevgili izleyicilerim, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve abone ol butonunun yanındaki küçük çana tıklamayı unutmayın. Kanalımın büyümesi ve sizlere daha çok video yapmamı istiyorsanız da çevrenizdeki çizgi romancı arkadaşlara beni tavsiye etmeyi unutmayın. Benden şimdilik bu kadar. Başka bir videoda daha görüşmek üzere.